Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda YTBPALS programı, yani YouTube'da abone kasma nasıl kolay yapılır ona bakacağız. Arama kanalımıza YTBPALS yazalım. Şurada linkten arkadaşlar tıklayalım. Şu şekilde bir ekran gelecek. Size göstermek amaçlı aşağı kadar indim. Zaten bu ekran geldikten sonra arkadaşlar buraları bir okuyun güzelce. Sonra hesabınıza giriş yapacaksınız arkadaşlar buradan. Benim şu anda giriş yapıldığı için ben yapmayacağım o işlemi. Üye olacaksınız. Üye olduktan sonra burada paralı tarifeler var. Bedava da var. Buradan da görüntülenme için şunlar paralı olanlar. Biz sadece abone kasacağız. Şuradan başlamaya tuşlayacağız arkadaşlar. Sonra gerekli YouTube kanalımızın diğerlerini buraya gireceğiz. Ben de mesela aktif şu anda. Buradan size her gün bir plan aktif ediyor. Bu planı mesela şu şekilde geliyor. Şöyle şey yapayım size, mavi. Şöyle geliyor. Denge almak için subs veriyor. Yani 20 tane abone oluyoruz farklı bir kanala arkadaşlar. O otomatik olarak bize 10 tane her gün abone veriyor. Bu bedava olan işlem. Mesela ben dün gece 00.54'te 20 kişiyi abone oldum. 10 tane bana buradan abone verdi. Otomatik olarak. Burada 5 dakikalık bir iş yani. Hemen buradan istiyorsanız yapalım. Şu şekilde bir ekrana getiriyor sizi arkadaşlar. Bu ekrana getirdikten sonra abone ol, onayla, atla. Mesela buna abone olmak istemiyorsanız şu sol taraftaki kanala atla diyebilirsiniz. Abone ol tıkladıktan sonra abone ol diyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz bunu. Onayla diyoruz. Yeşil bir link gözüküyor. Yeşil link tamam, sen buna abone oldun. Bir sonrakine atlıyoruz diyor. Şurada da 27 arkadaşlar, 19 kaldı. Bir kişiye abone olduk ya. Hemen bir abone daha olalım. Abone ol. Onayla. O kontrol ediyor bu arada. Sen oraya abone oldun mu olmadın mı diye. Şuradan 18 kaldı. Devam edelim arkadaşlar hızlı hızlı.
Onaylayalım. 17 kaldı. Sonuna kadar gidelim ki sonunda da bir işlem var. Programı aktif etme. Yani planımızı aktif edeceğiz buradan. Buraları geçebilirsiniz arkadaşlar hızlı şekilde. Bunu 1'e kadar indireceğim ben şimdi. Planı nasıl aktif ettiğimi göstermek için bunları hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum şu anda. Buradan hiç yani başka yerlere, Facebook'ta, başka sosyal ağlarda sen bana abone ol, ben sana abone olayım gibi bir kaydın tasan olmuyor. Programa giriyorsun, yani siteye, her gün bedava, yani bu bedava olanı. Her gün 20 kişiye abone oluyorsun. Site sana 10 tane abone veriyor her gün. Bunu düzenli olarak yaptığın zaman 2'ye 3'e çıkıyor planın. Yani 30 tane verdiği de oluyor. Ben düzenli olarak her gün yapıyorum bayağıdır. Bana şu anda en az 20 abone veriyor. Her gün. Hiç Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da ya da WhatsApp gruplarında sen bana abone ol, ben sana abone olayım diye hiç uğraşmıyorum. Onlara girmiyorum hiç. Bunu da bana WhatsApp grubundan bir arkadaş söyledi. Oradan girdim buna. Bir yandan da yapıyorum arkadaşlar hızlı hızlı. Zamanınızı çalmayayım. Yani günde 20 abone kazansak bu siteden ne yapıyor? Bir ayda 600 abone yapıyor. 3 ayda 2000'e yakın abone yapıyor. Yanlış mı hesaplıyorum? 20 tane alsak 30 günde 600. Tabi 3 ayda 2000'e yakın abone yapıyor. Tabi bunlardan illa çıkan oluyor mesela. Ortalama 8 kişi, 8 falan kalıyor. Ben öyle hesapladım. Bir ara hesaplamıştım.
Ama başka sosyal platformlarda tek tek abone ol, abone olayım, bunlarla uğraşmaktansa sonuçta abone kasacaksak bu program çok mantıklı. Zaman kazancı sağlıyor yani. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane kaldı. 20 tane de. Şimdi bu sonuncusu. Bunu da onayla dediğim zaman tamam. Aktif ettim. Şimdi buradan yukarıdan sekmeler var. Gösterge planı, kanallar, videolar, planlarım, kazanmak, fiyatlandırma. Planlarıma gideceğiz arkadaşlar buradan. Şimdi etkin olmayan planlar. O daha deminki 20 tane abone olduğumuz plan bize geldi ana sayfamıza. Şurada mesela benim bir tane aktif olan programım var. Bu aktif değil. Buna başlat dediğim zaman Abdullah SARI başlatıyorum. Şu anda plan aktif. Yani şuraya bak, 10 tane abone verecek bize. Şu anda 0, eksi 1 yani. Burada mesela 10'da 10 vermiş. Saatini yazıyor. Bir de şuradan mesela video ekleyebiliyorsunuz buna. Programımız aktif oldu. Bir saat içinde 10 tane abone gelir. Çok rahat. Program bu şekilde arkadaşlar. Şuradan çıkış yapabiliyorsunuz. Bu profilimiz. O ilk etapta bu siteye girdiğimiz zaman sadece YouTube bilgilerimizi arkadaşlar buraya tanıtıyoruz. Tanıttıktan sonra yaptığımız işlemi yapıyoruz her gün. Bu 1 de oluyor, 2 de oluyor. Çok kolay bir şekilde abone kazanmış oluyoruz. Biraz uzun sürdü bu. Kusura bakmayın, o en sonuncusunu size göstermek için uzun tuttum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Esen kalın.